Merhaba, mayoz bölünme ile ilgili beceri geliştirme testlerinin 7.sinin video çözümüyle sizlerle birlikteyiz. Bu çözüm videosunda kullandığım etkileşimli içeriğe ve mayoz bölünme konusuyla ilgili sizler için hazırladığım tüm dijital içeriklere açıklamalar kısmında verdiğim linklerden ulaşabilirsiniz. Hemen sorularımıza geçelim. Araştırmacılar bir hayvana ait hücre üzerinde incelemeler yaparken bazı şeyler ortaya çıkartmışlar ve buna göre bu durumlardan kaç tanesi incelenen hücrenin üreme ana hücresi olduğunu kanıtlar diye bana sormuş. Hemen bakalım. Bu hücrenin 2N kromozoma sahip olması üreme ana hücresi olduğunu kanıtlar mı? Hemen düşünelim. Bakın, üreme ana hücreleri de 2N kromozoma sahiptir. Vücut hücreleri de. Dolayısıyla bu kesinlikle üreme ana hücresidir diyemem ben. O zaman bu gitti. Bölündüğünde oluşan hücrelerin kalıtsal özelliklerinin ana hücreden farklı olduğu diyor. Şimdi burada bölünme sonucunda ortaya çıkan hücreler ana hücreden farklıysa eğer, demek ki burada kalıtsal olarak farklılık ortaya çıkıyorsa bir mayoz bölünme geçirmiştir ve parça değişimi sayesinde de bu kalıtsal çeşitlilik ortaya çıkmıştır. O zaman ana hücreden farklılık ortaya çıkartıyorsa bölünme sonucundaki hücreler, bu kesinlikle üreme ana hücresinde gerçekleşen bir mayoz bölünmedir. Bunu aldım. Bölünmenin iki aşamada meydana gelmesi. Bakın, mitoz bölünme tek aşamada, mayoz bölünme iki aşamada gerçekleşiyor ve mayoz bölünme dediğimiz olay üreme ana hücrelerinde gerçekleşiyor. Dolayısıyla bu da bunun üreme ana hücresi olduğunu kanıtlar bana. Son önermeye bakalım. Bölünme öncesinde DNA'nın kendini eşlemesi. Bakın, DNA hem mitoz bölünmede hem de mayoz bölünmede kendini eşler. Dolayısıyla bunun üreme ana hücresi mi yoksa bir vücut hücresinde gerçekleşen mitoz bölünme mi ayırt edemem. Dolayısıyla bu bunu kanıtlamak için yeterli bir veri değil. O zaman burada sadece şu iki tanesi üreme ana hücresi olduğunu bana kanıtlayabilir. Şekilde 2N kromozomlu bir X hücresinin gerçekleştirdiği bölünme sonucunda kromozom sayısındaki değişim ve oluşan hücreler bize gösterilmiş. Buna göre ifadelerden hangileri doğrudur diye bana soruyor. Şimdi bir görsel incelediğimde başlangıçta 2N kromozoma sahip birey varmış ve bu N kromozoma düşmüş. O zaman bunun ben mayoz bölünme olduğunu hemen söyleyebilirim. Mayoz bir aşamasında kromozom sayısı yarıya inmiş. Bakalım. Ve sonucunda da 4 tane yavru hücre oluşmuş. X hücresi ile Y hücresinin kalıtsal özellikleri aynıdır. Hayır. Mayoz bölünme sonucunda oluşan üreme hücreleri üreme ana hücresiyle aynı kalıtsal özelliğe sahip değildir. Gitti. X hücresi bir hayvanın sperm ana hücresi olabilir. Evet, bu sperm ana hücresi de olabilir. Yumurta ana hücresi de olabilir. Sonucunda da ortaya çıkanlar da üreme hücreleri. Bu doğru. Bölünmenin iki aşamada gerçekleşip ilk aşamada kromozom sayısının yarıya inmesi bu bölünmenin mayoz bölünme olduğunu gösterir. Evet, zaten başında görseli incelerken de bundan bahsetmiştik. O zaman ikinci ve üçüncü önermelerimiz doğru.
Aşağıdaki şekilde insana ait üreme hücreleri bize gösterilmiş. Bu hücreler ve oluşumları ile ilgili ifadelerden hangileri doğrudur diye bana soruyor. Sperm ve yumurta hücreleridir. Evet, şunlar sperm, şu yumurta hücresi doğru. Şunu aldım. Kromozom sayıları canlının vücut hücrelerinin kromozom sayısının yarısı kadardır. Evet, vücut hücreleri 2N, buradaki üreme hücrelerinin kromozom sayısı N kadardır. Bu da doğru. Mayoz bölünme ile oluşurlar. Evet, bunlar yani üreme hücreleri mayoz bölünme ile oluşur. Mayoz bölünme ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır diye bana soruyor. İki aşamada gerçekleşmektedir. Evet, mayoz 1 ve mayoz 2 tüm önemli olayların mayoz 1'de olduğunu bir kere daha hatırlayalım. Bunlar neydi? DNA'nın kendini eşlemesi, parça değişimi dediğimiz crossing over yani kalıtsal çeşitliliğe neden olan olay ve kromozom sayısının burada yarıya inmesi. Bu üç tane en önemli olay mayoz 1 aşamasında gerçekleşiyor. Sonucunda 4 hücre oluşur. Doğru ve bu 4 hücre birbirleriyle ve ana hücreyle benzerlik göstermezler. Yani kalıtsal olarak farklıdırlar. Kalıtsal çeşitliliğe sebep olur diyor. Evet, kalıtsal çeşitliliğe sebep oluyor. Bütün canlı hücrelerde görülür. Hayır. Mayoz bölünme dediğimiz şey sadece üreme ana hücrelerinde görülür. Yukarıda şekli verilen hücresel olaylar için ifadelerden hangileri doğrudur diye bana soruyor. Sadece mayoz bölünmede görülür. Evet, parça değişim dediğimiz olay sadece mayoz bölünmede görülür. Doğru, bunu aldım. Tür içi kalıtsal çeşitliliğe sebep olan bir durumdur. Evet, bu parça değişimi sayesinde oluşan her bir üreme hücresi farklı kalıtsal yapıya sahiptir. Sadece bu olayın gerçekleştiği bölünme çeşidi aynı türdeki canlıların kromozom sayılarının nesilden nesile sabit kalmasına katkı sağlar diyor. Bakın, sadece bu olay katkı sağlamıyor. Tamam, bunun da bir katkısı var ama şuradaki sadece işi bozuyor. Çünkü bu olay sayesinde kromozom sayısı yere iniyor. Döllenme dediğimiz olayla da tür içerisinde nesilden nesile kromozom sayısının sabit kalması sağlanıyor. Yani buradaki tür içerisindeki kromozom sayısının sabit kalması sadece mayoz bölünme değil, mayoz bölünme ile birlikte döllenme olayına da bağlıdır. Aşağıdaki şekilde mayoz bölünmeye ait bir evre gösterilmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diye bana soruyor. Bu evre mayoz bölünmenin ikinci aşamasında gözlemlenmiştir. Hemen bakıyorum, ekvatoral düzlemde tek sıra halinde diziliyorsa bu mayoz 2'dir. Mayoz 1'de ikişerli olarak sıralanıyorlar. Bu doğru. Kalemi açmamışız. Açalım hemen. Tamam. Bu evreden önce parça değişimi olayı gerçekleşmiştir. Evet, mayoz 1 aşamasında parça değişimi olayı gerçekleşiyor.
İ ipliklerinin oluşumu bu evrede gerçekleşmiştir. Hayır, o İ ipliklerinin oluşumu hazırlık aşamasıyla başlıyor. Yani çok daha önce gerçekleşen bir olay. Yanlışı bulduk, kalsın kenarda. Bu evreden sonra homolog kromozomlar karşılıklı kutuplara çekilmeye başlayacaktır. Evet, buradaki homolog kromozomlar İ iplikleri aracılığıyla karşılıklı kutuplara doğru çekilecek. Doğru. Zehra öğretmenin sorusuna aşağıdaki cevaplardan hangisi verilirse yanlış olur diye bana sormuş. Mayoz bölünmenin özellikleri nelerdir? Üreme hücrelerini oluşturur. Evet, üreme ana hücrelerinde gerçekleşir ve sonucunda üreme hücreleri oluşur. Aynı tür içinde kalıtsal çeşitlilik sağlar. Evet, parça değişimi sayesinde kalıtsal çeşitlilik sağlar. Açık yaraların onarılmasını sağlar. Hayır, yaraların onarılmasını sağlayan mitoz bölünmedir. Bulduk, kalsın kenarda. İki aşamada gerçekleşir. Evet, mayoz 1 ve mayoz 2. Aşağıdakilerden hangisinde mayoz bölünmede kromozom sayısının yarıya inmesi etkilidir diye bana sormuş. Eşeyli üreyen canlılarda tür içerisinde kromozom sayısının nesiller boyunca sabit kalması. Evet, kromozom sayısı mayoz bölünmede yarıya iniyor. Döllenme ile birlikte tür içerisinde nesiller boyunca kromozom sayısı sabit kalıyor. Cevabı A şıkkından bulduk ama emin olalım. Eşeyli üreyen canlılarda kalıtsal çeşitliliğe sebep olması. Bakın, kalıtsal çeşitliliğe kromozom sayısının yarıya inmesi değil, parça değişimi katkı sağlıyor. Gitti. Eşeysiz üreyen canlılarda bütün vücut hücrelerinin 2N kromozomlu olması, zaten eşeysiz üreyen canlılarda mayoz bölünme görülmez. Gitti. Eşeysiz üreyen canlılarda tür içerisinde kromozom sayısının sabit kalması, eşeysiz üreyenlerde mayoz yok demiştik. Gitti. Emin olduk A şıkkından. Evet, bir video çözümümüzün daha sonuna geldik. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki çözüm videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.